Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Undertale'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki de önceki bölümde bu Mad Dummy'yi nasıl geçeceğimi söyleyin. Yani kızgın mankeni nasıl geçeceğimi söyleyin dedim ama tabii ki de hiç kimsenin bir yerine takmadı. Bu yüzden ben gittim ve internetten araştırdım. Buna gidip yumruk atayım da bir. Çünkü bu manken bir geri zekalı. Ondan sonra geliyor manken buradan ne diyor? Geri zekalılık yapıyor. Buradan kızgınıyor. Kızgın. Barcelona. Evet, gördüğünüz gibi kırgın. Ben bir gün konuşsam saçacağım zaten. Allah belanı versin senin gibi mankenim. Bam. Mankene hep vuracağız. Hiç vurmayı bırakmayacağız. Tek yapmamız gereken şey saldırılarından kaçmak. İsterseniz vurmayın, isterseniz vurun. Bu sizin fantazinize kalmış. Ama saldırıları şu manken, oç manken, şerefsiz piç mankene getirmeye çalışın. Böylelikle daha güzel oluyor. Şöyle ben spare diyorum. Saldırılar buna değsin yetiyor. Kardeşim vurun bunu. Kov şunları işten. Bu arada bir de ölürsem ne güzel olur lan. Ne komik olur aslında doğrusu. Onun. Manken hareket ediyor lan. Mankencik. Allah belanı verecek. Lütfen beni öldürmecik. Cik cik. Tarçınlı karamel turtası yemek istemiyor cik. Öyle artık cik. Tamam. Bu çıldırıyor gördüğünüz gibi burada. Hepsinden kaçtığım için. Buna yine denk getiriyorsunuz. Full buna denk getirmeye çalışın. Zaten bu geri zekalıya dönüyor bir süre sonra. Ben de malım. Öldürün. Bir de benim beynim olsa da daha güzel olacaktı.
Öl kardeşim ya. Gerçi öldürmüyoruz, evet. Anlatayım, gamepad gitti. Korktum lan bir anda gamepad gidince. Öldür şunu. İşte bu kadar. Sana öyle foolishleri dediririm. Sensin lan foolish. Onun. Mankenler, mankenler, mankenler. Bana niye hepiniz ateş ediyorsunuz? Tamam. Hepinizi kovdum. Evet, burada hepsini kovuyor. <laughs> Falan diyor. Ve böylelikle burada bombaları geçiyor. Ve bombaları da ona tutturursanız mük bir şekilde geçmiş oluyorsunuz. Bu arada buradan kuzenime de selamlar. Neye dediğimi ben de bilmiyorum. Bir anda aklıma geldi. E kardeşim ayıp olmuyor mu şimdi yani? Öldüm. Öldüm. Ya! Ses aç. Ya ses gelmiyor ya. Ben o dırırırırırırı sesini duymak istiyorum. Şuradan gidelim abisi. Yine şu gerizekalı mankeni bir es geçelim. Şöyle siktir git manken. <laughs> Hepiniz demişsiniz. Niye küfür ediyorsun? Ne yapayım ben? Diyecek bir şey bulamıyorum lan. Ya kardeşim anladık mankensin ama malsın. Tamam anladık. Hayal etsin. Bir tane mankenin içine girdin. Uçuyorsun. Beynin yok. Hadi kardeşim geçer misin? Lan şu konuşmaları bir geç artık. Senin yerine ben çıldıracağım ha. Buna saldırırsak daha güzel olur. Ya kardeşim foolish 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 ananliş babanliş karınliş. Kimmiş bu, kimmiş?
Ben zaten iyi sonu bu mankenden korktuğum için yapmıyorum. Gerçi yapacağım ama 2 saat sürecek. Kızgın manken. Bir seni yeneceğim. Ananın kapıya bağlayacağım. Ne yani, kötü bir şey mi diyeceğim? Feeble, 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 anan değil. Ama bu saldırılar beni tutturuyor. Aa doğru, bir yandan kaçmam lazım. Mad Dummy bir git. Beni yenemezsin biliyorum evet ama o yenebilir. Undertale Mad Dummy versiyon. Ben niye bir anda Mercy'ye gittim lan? Alışmışım. Şöyle kardeşim güzelcesine senin üstünü bir tuzlayalım. Az sonra helvanı getireceğiz o yüzden. Yeriz. Kardeşim helvalar hazır mı ya? Üstüne bu helvayı da katacağım da o yüzden. Ya da bu beni helva yapmadan önce. Aa çıldırdı. Öldürün oğullarım. Bu arada benim elim alışmadı. Öldürün oğullarım şuna. Gidin oğullarım. Vurun şuna. Ne yapacaksınız yapın. İstediğiniz yerden girin, fark etmiyor. Benim canım da azalıyor he. Ama çaktırmıyor. Whatever, whatever, anan ever, anan ever. Futil, futil, futil. Anan da vutil, baban da. Ya, şu kumanda bir çalışıyor. Aa öldüm. Hayırlı uğurlu olsun. Bir can. Ya abi ya yapacak bir şey yok. Yoksa bu anamızı devamını getirmek istemiyorum. Tamam hadi kardeşim ana. Ya bari bunların içinde doğurmasaydın ya. Senin gerçek power'ını da seni de. Öl.
Füzeler gelin. Tutturamadım. On bildiğim bir şu an tutturma oyunu oynuyor gibiyim lan. Ama tuvaleti değil. Normalde tuvaletten yine kaçırırım da o yüzden. <laughs> Neden bahsediyoruz biz ya? Şu Mad Dummy'yi bir öldürelim de helvasını yaparım. Ben bunları hızlandırırım. Mad Dummy bizim helvamızı yedi. Tamam, azimle kalmayacağım. Video keseceğim burada. Kesmekten lan hızlandıracağım. Ya neden? Ya neden? Ben kaydı kesip geleceğim artık. Yapacak bir şey yok ya. Çıldırıyorum. Kaydı bu yüzden açtım. Canıma baksanıza bir. Kim bilir 100 milyon kere öldüm. Artık şuraya geçmek istiyorum ya. Yeter. 37 canla buraya geldim. Kastamonu. Şimdi size füzelerde nasıl öldüğümü göstereceğim. O ölmedim lan. Haydi oğlum bak bu sefer geçiyorum. Bu ne? <gasps> Oh. Oh. Abi çok korktum, geçtim. Ona. Lan sen çara mısın? Niye bıçak atıyorsun? Hadi. Sonsuza kadar, sonsuza kadar, sonsuza... Ne oluyor lan? Dur lan ben de saldırılardan kaçam da. Asit yağmuru. Olamaz, benim gitmem lazım. Oh. Adamsın lan sen. O adamsın oğlum. Ben seni sevdim lan. Kralsın oğlum.
Oğlum ne özrü oğlum ne özrü ya. Sen kralsın lan. O beni öldürmeye çalışıyordu lan. Sonunda geçtim be. Bir de kayıt bir anda donuyormuş. Ne ağlarım şu an var ya, ne ağlarım. O kadar yine mankeni geçmek için uğraş. Hey benim evim yukarıda. Tamam hadi gelirim. Tamam hadi. Bakayım. Burası Undyne'ın evi. Aa, sen yine piç manken. Bir araştırayım da belki sonraki bölüm işimize yarar. Kapı kilitli. Üsttekiler benim evim demiş. Evet onun eviymiş. Müzik çalıyor mu? Hayır. Şunları tıklarsam. Bir tane CD. Başlat. Müzik sesi niye gelmiyor? Abi vallahi müzik sesi gelmiyor ya. Çıldıracağım. Tamam kardeşim. Uuu falan de. Allah belanı ya. Yanlışlıkla dokunuyorum ya. Tam bir daha konuşmayak. Şu örümcek ağına tıklayalım. Uy. Lütfen Mettaton'u izlememiş ol. Buzdolabına bakalım. Hayalet sandviçi. Aa! Sandviç aldım lan. Durduk yere sandviç aldım oğlum ya. Neyse benim işime yarar. Gidip yine kaydedeceğim. Aa, dur lan. He, bana duvardan geçmeyi öğrenmek mi istiyorsun dedi. Ben evet dedim. Duvardan geçeceğim evet. Yok uyuyoruz. O başka bir şey.
Bay bay kanka. Bir daha şuradaki şeye basam da. Bir şuraya bakalım. Bir şey yapmayacağım. Aa, ördek. Hatırlıyor musunuz? Bir bölüm önce, iki bölüm önce miydi hatırlamıyorum ama bir tane ördek vardı. Biz şu karşıdaydık. Şimdi ise bu ördeğin yanındayız. Ne diyor? Lütfen beni karşıya geçirme. Karşıya gitmek istemiyorum. Hayır. Hayır istemiyorum. Allah karşıya götürdü. Tamam, bir daha beni karşıya götür. 2 saat geçecek herhalde. Sonunda buraya geri geldim arkadaşlar. Bir 20 saat falan geçti galiba. Kayıt noktasını alıp videoyu bitireceğim. Aynen kardeşim, ben azimli değilim artık. Evet, gördüğünüz gibi şu Mad Dummy şerefsizini geçtik ve bu videoyu beğenmeyenim var ya tam.